Hayat sevinci ne mala, ne mülke, ne zamana, ne mekana bağlı. Hayat sevinci duygu ve düşüncelerine bağlı. Duygu ve düşüncelerin mekanına, Pedagog Abla kanalına hoş geldin. İsmim Ebrar Demir. Uzman pedagog olarak kaybettiğin hayat sevincini tekrar bulman için seni destekleyeceğim. İyi dinlemeler. Merhabalar efendim. WhatsApp anons grubumda olan arkadaşlarım çok çok iyi biliyor ki uzun zamandır Telegram'a şöyle grup halinde geçmeye, yani WhatsApp'taki bütün grubumla birlikte Telegram'a geçmeye ümit ediyordum. Çünkü grup olarak Telegram üzerinden çok çok rahat yazışabileceğiz. Hani benim mesajları göndermem çok çok kolay olacak. Sizin gruba girip çıkmalarınız çok çok kolay olacak diyordum. Şimdi maşallah bu hafta ülkece WhatsApp'tan göç etmeye karar verdik. Bunun sevincini yaşıyorum ben. Telegram'da kanalımı açtım arkadaşlar. Pedagog Abla'ya verirseniz inşallah, hatta linkini yorumlar kısmına da ekleyeceğim. O link üzerinden direkte ulaşabilirsiniz. Telegram'a bekliyorum efendim. Şimdilik her cuma mesajlar var. Dönem dönem her günde mesajlarımız, motivasyon mesajlarımız olacak. Bunun haricinde bir aylık eğitim programımız Hayat Sevinci Akademisi'ndeki kayıtlar sürüyor. Hayat Sevinci eğitim programı bir aylık, gerçekten kapsamlı bir eğitim. Şubat'ın on beşinde başlıyor inşallah. Uzun bir yolculuğa çıkacağız birlikte. Geçen hafta da söylediğim gibi maddi sıkıntılar engel olmasın. Eğer durumun el vermiyorsa, şu an biliyorum ki korona var, işte düzen yok hayatımızda. Herhangi bir sebepten dolayı gerçekten ödemeye el vermiyorsa durumun, o zaman indirimli başvuruda bulunabilirsin. Şu an kayıtlar sürüyor. Bu ayın sonuna kadar kayıtlar açık. Sonra kapanacak efendim. İnşallah, inşallah kalabalık bir aile olarak benlik saygımızı yükseltiriz. Gelelim bölümümüze. Herkesi memnun etmeye çalışma adlı bölümümüz başlıyor efendim. İyi dinlemeler. Ya aslında insanları memnun etmeye çalışmak çok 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 güzel bir şey. Ne güzel, insanları mutlu ederek zaten sen de mutlu oluyorsun. Zaten Türkiye'de bence kültür olarak, böyle gelenek, görenek olarak böyle çok çok e, avantajlı bir durumdayız. Gerçekten herkes insanları memnun etmeye çalışan bir yapısı var zaten. Mesela misafirler geldiğinde kolonyalar tutulur, güzel koksun der, temiz olsun misafirim gelince denir. Yardımseverlik vardır. İşte evimde ne varsa ikram edeyim, hamur işleri, işte en güzel yemeklerimi yapayım, insanlar gelsin yemeklerimden yesin isteriz genelde. Hatta istediğinden daha fazla memnun etme çabaları var olabilir. Mesela dışarıda bir soru sorduğunda ben yolu bulamıyorum şuraya gideceğim denildiğinde mesela yolu bilmese bile sana bu yolun nasıl nasıl gideceğini tarif etmeye başlarlar. Yeter ki mahcup etmesinler seni. Yeter ki senin soruna karşılık bir cevabım olsun, seni memnun bırakayım. Aslında <laughs> ne kadar memnun bırakmış oluyorsun? Orası tartışılır ama neticede niyet iyi mi? İyi. Gerçekten memnun etmek bizim için önemli bir şey. Hatta bir nevi sevgi dili. Ben seni önemsiyorum diyorum. Ben seni önemsediğim için seni memnun etmeye çalışıyorum. İstiyorum ki beni tekrar hatırladığında memnun bir şekilde hatırla, güzel bir şekilde hatırla, memnun kalmış bir haldeyken hatırla beni. Zaten sanırım anneler de mesela çocuklarına hep bakarlar, beslerler, çabalarlar, koştururlar, yaparlar, ederler. Çocuklar büyüdükten sonra, hatta evlendikten sonra ya da şehir dışına okul için çıktıktan sonra kala kalırlar. Çünkü artık başkalarını memnun edemeyecek, artık evde mutlu edecek insan kalmamıştır. Çocuklar yoktur artık. Ve birden anne de mutsuz olmaya başlar. Dolayısıyla insanları memnun etmek bizlere, fıtratımıza, özümüze çok çok iyi gelen bir şey aslında. Ama bazen sıkıntıya da yol açan bir şey. Herkesi memnun etmeye çalışman sorunlu bir hale de dönüşebiliyor. Ne zaman? Gerçekten sürekli ama sürekli insanları memnun etmeye çabalıyorsan, herkes için koşturuyorsan, herkesin yardımına koşuyorsan, herkes için bir şeyler yapıyorsan ama kendini önemsemiyorsan, kendini yok sayıyorsan, hatta zamanla kendinden o kadar uzaklaştıysan ki kendine yabancılaştığını hissediyorsan, işte o zaman insanları memnun etmeye çalışman çok da güzel bir şey olmaz. Tam tersine sana iyi gelmeyen bir şey olur. Çünkü sen koşturursun, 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 yorulursun, enerjin biter. Belki günün sonunda hiç istemediğin şeyleri yapmış olduğunu fark edersin. Eninde sonunda da eve geldikten sonra akşam yine kendinle baş başa kalacaksın. Ve kendin için de ne yaptın? Kendi İhtiyaçların için ne yaptın? Hiç önemsemedin mi? Yok mu saydın? Kendin için ne yaptın? Kendin için var olabildin mi? Kendi ihtiyaçlarını önemseyebildin mi? Eğer hayırsa işte o zaman bir dengesizlik oluşuyor. Ben kendimi yok sayıp hep başkaları için koşturduysam burada bir dengesizlik oluşuyor ve bu dengesizlikten sonra da memnun olmak mümkün olmuyor. Ve bu dengeyi tutturabilmek o kadar zor bir şey ki gerçekten. Bu dengeyi ben de uzun süre tutturamadım. Aşırı şekilde verici olduğum dönemleri hatırlıyorum. Herkesi memnun etmeye çalıştığımdan yorulduğum günleri hatırlıyorum ve hatırladığım en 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 unutmadığım bir sahne var aklımda. Bunu bugün paylaşmak istiyorum. Hemen hemen beş buçuk yıldır Türkiye'deyiz. Altı yılımızı, altıncı yılımızı dolduracağız bu sene Haziran ayında. Ve pat diye böyle Almanya'dan Türkiye'ye tekrar göç etmeye karar verdik. İş buldum, orada memnun olmadık, işimiz bir türlü rast gitmedi derken İstanbul'a yerleşmeye karar verdikten sonra birden içime bir sıkıntı çöktü. Çünkü Almanya'da beni özleyen, üzülen ailemi bıraktım, kardeşlerimi bıraktım, arkadaşlarımı bıraktım, bir sürü çevremi bıraktım ve buraya geldim. Onların üzülmesine o kadar dayanamadım ki ben hasretlik, gurbetlik diye üzüldüğümü sanıyordum ama bir konuşmacı geldi bir gün iş yerimizde, o zaman çalıştığım iş yerime bir konuşmacı abi geldi, Allah razı olsun ondan. Dedi ki, bir, bir alıntı okudu. Bill Cosby söylemiş bunu zamanında. Onu okudum. Şöyle, başarının formülü nedir bilmiyorum. Ama başarısızlığın formülü nedir biliyorum. Herkesi memnun etmeye çalışmak. Ben bu alıntıyı duyar duymaz hemen not ettim bu cümleleri defterime. Ve böyle bir, bir şey oldu içimde. Ben şunu fark ettim, ben herkesi memnun etmeye çalışıyordum. Hani buraya, Türkiye'ye gelmiş olmamdan dolayı bile artık kendime yüklenmeye başlamışım demek ki. Ben nasıl yaptım ki böyle bir şey? Nasıl aileme, nasıl arkadaşlarıma, çevreme böyle bir şey yaptım diye yargılıyormuşum da birazcık. Ve bu cümleleri gördükten sonra aklıma geldi, ben oradayken de bu sefer de kendi benliğimle ilgili memnun değildim. Bir şeyler yapmak istiyordum, bir türlü yerleşemedim bir yere, bir türlü işler rast gitmedi derken burada ben kendimi memnun ettim. Ama çevremi bu sefer de memnun edememiş hissediyordum. Ama şunu algılayabildim neticede. Herkesi memnun edebilmem mümkün değil zaten ve bunu çabalamama gerek yok. Böyle bir hayat yok. Herkesi memnun edeyim, herkesin istediği yerine gelsin. Böyle bir hayat zaten yok. Mesela işte patronumu memnun edeyim diye mesaiye kalırım, eve gelirim.
Eşim memnun olmaz. Eşim der ki bu nasıl bir iş böyle, ne kadar vakit geçti bak hala evde yoksun. Eşimi memnun etmeye çalışırım, giderim. Ailem hoşlanmaz bazı şeylerden. Ailemi memnun etmeye çalışırım, giderim, arkadaşlarım hoşlanmaz derken İnsanları memnun etmek zaten mümkün değil. Ben neden sürekli herkesi memnun etmeye çalışayım ki? Aslında mümkün olmadığını bile bile böyle bir şey yapmaya çalışmamızda var bir sıkıntı. Neden yapıyoruz böyle bir şey? Çünkü benlik saygımız düşmüş oluyor, böyle bir sarsılmış oluyor. Ve benlik saygım sarsıldığında asla sadece benlik saygım düşmüyor. Her zaman öz şefkatim, kendime olan şefkatim de düşüyor, kendime olan güvenim de düşüyor, kendime olan sevgim de düşüyor. Ve ben artık şöyle demeye başlıyorum. Ben kimim ki? Elbette başkalarının isteği öne geçecek. Benim isteğim nedir ki? Ben zaten başaramayacağım ki, ben zaten bunu yapamadım ki, ben zaten bunu yapamamışım, bunu mu yapabileceğim? Şeklinde gitgide kendimize daha da kötü davranmaya başlıyoruz. Daha da yüklenmeye başlıyoruz. Daha da zor bir duruma düşmüş oluyoruz. Bu yüzden asla herkesi memnun etmeye çalışmama gerek yok. Aslında şunu unutmamamız gerekiyor. Herkes bir şey istiyor zaten. Aslında neticede baktığımızda da herkes şunu istiyor benden. Benliğime çok çok iyi bakmamı, benlik saygımın yüksek olmasını istiyor benden. Ne kadar üzülseler de, ne kadar az görüşecek olsak da, ne kadar bir dönem uzak kalacak olsak da ya da ne kadar rahat bozulsa da, ne kadar hoşlanılmasa da bu durumdan, her şeye rağmen herkesin istediği şey aslında benliğimize iyi bakmak. Çünkü benliğimize iyi baktığımızda anında bu etrafımızdaki insanlara da yansıyor. Ben eğer kendimi hiçe saydıysam insanlarla olan iletişimimi de etkiliyor bu. İnsanlarla olan iletişimimde bir iticilik oluyor. Çünkü ben kendimden kaçtığım için etrafımdaki insanlara çok fazla yük veriyor olabilirim. Onlardan beni mutlu etmesini bekliyor olabilirim. Habire onlara yardım edeyim diye rahatsız ediyor olabilirim. Dolayısıyla hepimizin aslında yapması gereken şey benliğimize iyi bakmak. Ben benliğime iyi bakabiliyorsam eğer etrafımdaki insanlara da faydam en iyi şekilde dokunur. Ben eğer kendi benliğime iyi bakabiliyorsam o zaman yaratıcıma da benliğimle en güzel şekilde huzuruna çıkarabilirim, çıkabilirim. Allah'ın huzuruna çıkabilirim.
Ve eğer ben kendi benliğimi önemsiyorsam, benlik saygım yüksekse o zaman hayatta da deneyebilirim, yaparım, ederim, elimden ne geliyorsa yapabilirim. Ve benliğime iyi bakarak yine etrafımdaki insanları da memnun edebilirim. Ben aynı zamanda hem kendime iyi bakıp hem etrafımdaki insanlara da iyi olabilirim zaten. Onları da yine memnun bir şekilde uzaklaşabilirim. Önemli olan aradaki dengeyi sağlamak. Bu sebeple amacımız şu olsun: Rabbimin bana verdiği benliği en iyi şekilde geliştirmek. Deneyerek, yaparak, ederek kendi benliğimi oluşturmak, kendi benliğimi geliştirmek, kendi benliğimi gelebileceğim en iyi yere getirebilmek. Bunu yapabiliyorsam bununla birlikte elbette etrafımdaki insanlara da faydam dokunacak. Elbette onlar için onları memnun etmeye çalışacağım. Zaten kendi benliğime iyi baktıktan sonra etrafımdaki insanların benliğine de çok daha iyi bakacağım. Benlik saygısını yükseltmek konusunda ben de seni desteklemek isterim. Gelen soruları bugüne kadar her zaman cevapladım, cevaplamaya çalıştım en azından. Ve gelen bu sorularla birlikte ve benim getirdiğim altyapıyla birlikte bir aylık bir eğitim programı hazırladım. Bu eğitim programında tek tek bir ay boyunca her güne içerik sunarak, kendimize olan saygımızı yükselterek gelen sorunları çok daha kolay aşabilmemiz hedefleniyor. Bu eğitim programıyla ilgili yirmi gün boyunca videolar olacak ve bu videoların içeriğinin ne olacağıyla ilgili hayat sevinci nokta com üzerinden tek tek bütün başlıklara ulaşabilirsin. Bunu da hatırlatmış olayım. Kendine çok çok iyi bak. Kendine ve kendi benliğine çok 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 iyi bakmanı diliyorum. Ve hayatımızdaki o dengeyi en iyi şekilde tutabiliriz. Hayırlı cumalar diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Kendine çok çok iyi bak. Sevgilerimle Ebrar Demir.